Türkiye'nin en ücra köşesindeki bir fabrikanın ya da bir kasabanın yanı başından boru hattı geçmemesine rağmen enerjisiz kalmadığını hiç merak ettiniz mi? İşte bu bildiğimiz anlamda bir boru hattı değil, adeta görünmez bir boru hattının hikayesi. Ve bu hattı da Naturel Gaz inşa ediyor.
Her şey aslında bu basit ama çok kritik soruyla başlıyor. Boru hattı bittiğinde ne oluyor? Enerji oraya nasıl ulaşıyor? Cevap, beklediğinizden çok daha yaratıcı.
İşte o yaratıcı cevap, binlerce işletme, fabrika, hatta kasaba enerjilerini kamyonlarla alıyor. Evet, yanlış duymadınız, resmen tekerlekler üzerinde giden bir enerji dağıtım ağı kurulmuş durumda.
Peki bu tekerlekler üzerindeki gaz olayı tam olarak ne? Gelin Naturel Gaz'ın sanal boru hattı diye adlandırdığı bu ilginç iş modeline biraz daha yakından bakalım.
İşte bu sanal boru hattının bütün sırrı taşımalı doğalgaz dediğimiz bir teknikte gizli. Olay şu. Doğalgazı alıyorlar, ya inanılmaz bir basınçla sıkıştırıyorlar, buna CNG diyoruz, ya da dondurarak sıvı hale getiriyorlar, o da LNG. Peki sonuç? Sonuç, kamyonlara yüklenip Türkiye'nin her yerine götürülebilen bir enerji kaynağı.
Bakın, bu sanal boru hattının iki tane temel yapı taşı var. CNG ve LNG. CNG dediğimiz gazın yüksek basınçla tanklara basılmış hali. LNG ise çok daha farklı. Gazı alıp -162 dereceye kadar soğutuyorlar ve sıvıya dönüşüyor. İkisinin de amacı aynı aslında. Enerjiyi alıp mobil hale getirmek, istediğiniz yere götürmek.
Peki bu enerji dolu kamyonların rotası neresi? Valla neredeyse her yer diyebiliriz. Dev sanayi tesislerinden tutun da boru hattı gitmeyen küçük kasabalara, şehirler arası otobüs filolarından doğrudan gazın çıktığı kuyulara kadar dört ana kolda hizmet veriyorlar. Bu çeşitlilik de bize iş modellerinin ne kadar esnek ve ne kadar geniş bir alana yayıldığını gösteriyor.
İşte bu saydığım dört iş kolu arasında bir tanesi var ki son dönemde resmen patlama yaşıyor. Şimdi rotamızı Türkiye'nin dört bir yanındaki ilçe ve beldeleri enerjiyle buluşturan o alana, yani şehir gazı operasyonlarına çevirelim.
Buradaki rakam gerçekten çok etkileyici. Bakın, 2025'in 3. çeyreği itibarıyla tam 139 ilçe ve belde enerjisini Naturel Gaz'ın bu sanal boru hattından alıyor. Bunun arkasındaki lojistik operasyonun büyüklüğünü bir düşünsenize.
Ve bu büyüme sadece ulaşılan yer sayısıyla sınırlı değil. Asıl olay hacimde. Şehir gazı satışları sadece bir yılda, bakın, %45'in üzerinde artmış. Bu, şirketin ana büyüme motorunun ne kadar güçlü ve ne kadar hızlı çalıştığını bize net bir şekilde gösteriyor.
Peki bu muazzam büyüme bir tesadüf mü? Şirket yönetimine göre kesinlikle hayır. Faaliyet raporlarında açıkça söylüyorlar. Bu büyüme pazardaki güçlü konumumuzu pekiştiriyor ve uyguladığımız stratejinin doğrudan bir sonucudur diyorlar. Yani her şey planlı.
Güzel, operasyonlar büyüyor, harika ama bu büyüme kasaya nasıl yansıyor? Gelin şimdi şirketin 2025 3. çeyrek karnesine bir bakalım ve şu finansalları biraz deşifre edelim.
Tabloya şöyle bir baktığımızda hikaye hemen netleşiyor zaten. Hasılat artmış, brüt kar artmış, bunlar güzel. Ama asıl olay, asıl şov net karda. Rakam 175 milyondan 533 milyona fırlamış. Yani bu bir artış değil, bu resmen bir sıçrama.
İşte o bahsettiğim sıçramanın yüzdesi de bu. Tamı tamına %232. Vergi öncesi kârdaki bu akıl almaz artış, şirketin ne kadar verimli ve karlı bir operasyona dönüştüğünün en somut kanıtı.
İyi de bu karlılık nasıl bu kadar artabiliyor? Sırrı basit. Verimlilik. Yani şirket sadece daha fazla gaz satmıyor, sattığı her metreküp gazdan artık daha fazla para kazanıyor. Brüt kar marjının %23'ten %27'ye yükselmesi operasyonlarını ne kadar iyi yönettiklerini, ne kadar optimize ettiklerini gösteriyor.
Tamam, geçmiş performans harika ama bir şirket için asıl önemli olan gelecektir, değil mi? Şimdi odak noktamızı şirketin geleceğini şekillendiren stratejik adımlara çevirelim. Gündemde yeşil enerji ve çok büyük anlaşmalar var.
2025 yılı şirket için gerçekten bir dönüm noktası olmuş gibi görünüyor. 3 tane çok kritik hamle var. Birincisi, yatırımcısına sana güveniyorum diyen dev bir temettü kararı. İkincisi, pazar payını perçinleyen çok stratejik bir anlaşma ve üçüncüsü, geleceğe yatırım niteliğinde devasa bir yeşil enerji projesi.
Bu hamleler arasında özellikle şu Çaykur Anlaşması inanılmaz önemli. Bir düşünün, tek bir imzayla bir önceki yılın toplam satışlarının neredeyse %10'u kadar bir işi garantiliyorsunuz. Bu, gelecekteki para akışının ne kadar güvence altında olduğunu gösteren müthiş bir hamle.
Peki bir doğalgaz şirketi neden güneş enerjisine bu kadar büyük yatırım yapar? İşte buradaki strateji gerçekten çok akıllıca. Aynı anda 3 hedefi birden vuruyorlar. 1. Kendi tesislerinin devasa elektrik ihtiyacını karşılıyorlar. 2. Bu sayede operasyonel maliyetlerini ciddi şekilde düşürüyorlar. Ve 3. Karbon nötr hedeflerine doğru dev bir adım atıyorlar. Resmen bir taşla 3 kuş. Ve bu projenin ölçeği hiç de küçük değil, devasa. Muş'taki bu yeni güneş enerjisi santrali yılda tam 33,7 milyon kilowatt saat elektrik üretecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirketin bütün operasyonlarının elektrik ihtiyacını karşılayıp üzerine bir de fazlasını üretmesi demek. Bütün bunları gördükten sonra ister istemez aklımıza o büyük soru geliyor. Natural Gaz'ın Türkiye'de bu kadar başarılı bir şekilde kurduğu bu görünmez boru hattı modeli, acaba dünya genelinde şebekeye ulaşamayan olmayan milyonlarca insan ve topluluk için enerjinin geleceği olabilir mi? Düşünmeye değer.